Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel botun yapımını göstereceğim. Bebişlerimiz için çok tatlı, çok güzel bir model. Yapımı da gayet kolay arkadaşlar. Yine istek üzerine yapacağım. Beğenirseniz beraber yapalım. Alt kısmında normal bebe yünü kullandım arkadaşlar. Orta kalınlıkta bebe yünü kullandım. Üst kısmına da kuzu ipi kullandım. Kuzu ipini de şöyle göstereyim size. Tuhafiyelerde kuzu ipi diye geçiyor, bu şekilde bulabilirsiniz. Öyle hem kız çocuklarına, kız bebeklere gider, hem erkek bebeklere gider. Ben bunu 6 ay 1 yaş arası bebişler için yaptım. Daha büyük yapmak isterseniz, 1-2 yaş arası yapmak isterseniz şundan göstereyim size. Şöyle bir tane hazırladım. Daha iyi anlatabilmek adına. 40 ilmek başladım arkadaşlar. 4 ön yüzde artırmamı yaptım. Her sırada 4 tane artırılıyor, biliyorsunuzdur eminim çoğunuz. 4 artı 4 artırma yaptım. Daha büyük yapmak isterseniz 5 sıra artırma yapabilirsiniz. Ondan sonra yanları ayırdım. Ortada burun oyuntusunu vermek için 20 ilmek ayırdım. Böyle her ön yüzde eksiltmemi yaptım iki taraftan. Ve sonra kuzu ipime geçtim arkadaşlar. Haroşa biliyorsunuz ben önden de düz, arkadan da düz örüyorum. Söyleyeyim yine de. Şiş olarak arkadaşlar eliniz sıkıysa 3,5 numara şiş kullanabilirsiniz. Eliniz normalse 3 numara şiş kullanabilirsiniz. Hazırsanız hemen 40 ilmek atarak başlayalım. 40 tane ilmek atacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İpimi katladım. Gördüğünüz gibi böyle ilmek atıyorum. Ben 3,5 numara şiş ile örüyorum. Evet, bu şekilde 40 tane ilmek atalım. Ben de atıp döneceğim. Evet, şişime 40 tane ilmek attım. Burada en son iki ipi birbirine bağlıyorum açılmasın diye. Çevirdim. Hemen ilk sıramızı yapıyoruz. Haroşa yapıyoruz arkadaşlar. Önden de düz, arkadan da düz öreceğim. Artırmaya hemen başlamıyorum. Evet, haroşa yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Kenar düzgün olsun diye son ilmeği örmeden önce ipimi alıyorum arkadaşlar. Öne alıyorum. Son ilmeği örmeden sağ şişime takıyorum. Yani örmüyoruz. Girişte örüyoruz, çıkışta örmüyoruz. Kenarı düzgün olsun diye. Şöyle şu şekilde.
Evet. Burası ön yüz arkadaşlar. Şöyle altın düzgünlüğünden de anlayabilirsiniz. Şimdi artırmaya başlıyoruz. 2 ilmek örüyoruz. 2 ilmek ördüm. Şöyle parmağıma geçirdim. Çapraz şekilde yapıp artırıyorum ki delik oluşmasın. 2 ilmek ördüm. Bir tane artırma yaptım. 17 tane ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ilmek ördüm. Artırma yapıyorum. 2 ilmek örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Yine 17 tane ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ilmek ördüm. Gördüğünüz gibi 2 ilmeğim kaldı. Başta da 2 ilmekten sonra artırma yapmıştık. Evet. Bu şekilde doladım şişime. Sonra bir ilmek ördüm. İpimi öne aldım. Kenar ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Çevirdim. Tersindeyiz arkadaşlar. Tersteyken ipimiz bu tarafta, gördüğünüz gibi hiçbir işlem yok. Haroşa yapıyoruz. Hepsini haroşa olarak örüyoruz. Artırdığımız ilmekler de haroşa. Böyle 4 sıra artırma yapacağız. Terste artırma yok. Sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Ön yüze geldim. Şimdi 1, 2 ilmek ördüm. Bir alttaki artırmamı da örüyorum. Yani 3 ilmek ördüm. Artırma yapıyorum. İkinci artırma sıramızdayız. Artırmamı yaptım. 17 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ilmek ördüm. Bir önceki artırmam buydu. Onun öncesinde bu şekilde artırma yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Bir önceki artırmam bu, son ördüğüm ilmek. Yine artırma yapıyorum. 17 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Gördüğünüz gibi 3 ilmek kaldı. Onların öncesinde artırma yapıyorum.
Sonra 2 tane ilmeğimi ördüm. Son ilmeği almadan önce ipimi öne aldım. Çevirdim, tersine geçtik. Hiçbir işlem yok. Hepsini haroşa olarak örüyoruz. Eminim çoğunuz biliyorsunuz böyle taban yapmayı. Yeni öğrenenler için gösteriyorum arkadaşlar. Evet, haroşa yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, ön yüze geldim. 3. artırma sıramızdayız. 1, 2, 3. Bir önceki artırmam bu. Onu da örüyorum. 4 oldu. 4 ilmek ördük. Artırmamızı yapıyoruz. Yine 17 tane ilmek örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ördüm. Bir önceki artırmam bu. 6 ilmekten sonra artırmamı yapıyorum. Yine 17 tane ilmek örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 4 ilmeğim var. Gördüğünüz gibi öncesinde artırmamı yapıyorum. Son ilmekleri örüyorum. En sondakini de örmeden sağ şişimi aldım. Çevirdim. Tersindeyiz arkadaşlar. Hiçbir işlem yok. Hepsini haroşa yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, dördüncü artırma sıramıza geldik. Son artırmamız. Benimle aynı yapanlar. Kenarda 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Artırma yapıyorum. Yine 17 tane ilmeğimi örüyorum hızlıca. Saymanıza gerek yok ama yerinden bilebilirsiniz. En son artırmanın öncesinde artırma yapacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi bir altta burada artırma yapmışım. Onun öncesindeyim. Artırmamı yapıyorum. Yani 17 ilmek ördüm, artırdım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ördüm. Son ördüğüm artırma alttaki o bu. Onun sonrasında artırma yapıyorum. Yine 17 ilmek öreceğiz.
Evet, 5 ilmek kaldı. Bir alttaki artırmam bu. Onun öncesinde artırmamı yapıyorum. Diğer ilmekleri de örüyorum. Çevirdim. Tersindeyiz arkadaşlar. Hiçbir işlem yok. Haroşa yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, artırmamız bitti. 4 sıra artırma yaptık arkadaşlar. Daha büyük yapanlar bir sıra daha artırma yapabilir bu sırada. Ama bizimki yeterli. Şimdi burun oyuntusunu yapmak için sayılarımızı ayarlayacağız. Kenarda 3, 6, 9, 12, 15, 18 ilmek. 18 ve 19. ilmek arasına işaret koyuyorum. Yerleri belli olsun diye. 18 ve 19. ilmek arasına işaret yerleştirdim. Bu taraftan da sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Yine 18 ve 19. arasına işaret yerleştiriyorum. Ortada da 20 tane ilmeğim olması lazım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20. Toplamda 56 tane ilmeğim var arkadaşlar. 18 sağda, 18 solda. Ortada da 20 ilmeğim oluştu. Şimdi burun oyuntusunu eksiltmesini göstereceğim. Haroşa yaparak ilerliyoruz arkadaşlar işaretimize kadar. 18 ilmek örmüş olacağız. Evet, 18 ilmek ördüm. İşaretimi sağ şişime aldım. 2 ilmeği yine düz olarak örüyorum. Yani haroşa yapıyorum. 2 ilmeğin ikisini bir ördüm. Sonra diğer ilmeklerimi örüyorum. Saymamıza gerek yok, işaret taktıysak son 2 ilmeğin ikisini bir öreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi işaretin öncesinde 2 tane ilmeğim kaldı. Onların ikisini bir örüyorum. İşaretimi sağ şişime aldım. Haroşa yaparak sıramı tamamlıyorum.
Evet, sıramızı tamamladık arkadaşlar. Tersine geçtik. Tersine ipimiz burada biliyorsunuz. Tersine ne yapıyoruz? Hiçbir işlem yapmıyoruz. Hepsini haroşa örerek ilerliyoruz. Haroşa yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Modelin düzünü çevirdim. Yine işaretime kadar ilerliyorum. 18 ilmeğimi örüyorum. Bu 18 ilmek sabit olacak. Sadece ortadaki 20 ilmeğimiz eksilecek. Evet, 18 ilmeğimi ördüm. İşaretimi sağ şişime aldım. Sonra ilk iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilmek ördüm. İşaretin öncesinde iki tane ilmek var. İkisini bir yine haroşa düz olarak örüyorum. İşaretimi sağ şişime aldım. Haroşa yaparak sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlıca öreyim. Burada da yine 18 ilmeği örmüş olacağız. Evet, tersine geçtik. Tersine hiçbir işlem yok. Haroşa yaparak sıramızı tamamlıyorum. Evet, ön yüze geldim arkadaşlar. Ön yüzde 18 tane ilmeğimi ördüm. İşaretimi sağ şişime aldım. Yine eksiltmemi yapıyorum. 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Sonra haroşa yaparak devam ediyorum. İşaretten önce iki ilmeği de ikisini bir örüyorum. İşaretimi sağ şişime aldım. Haroşa yaparak sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Tersini de örelim. Bir ön yüzde tekrardan yine göstereceğim. Sonrasını anlatacağım. Evet, ön yüze geçtim. Kenardaki 18 ilmeğimi ördüm. İşaretimi sağ şişime aldım. Yine iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Şöyle beraber sayalım. Bu eksilttiğimi saymıyorum. Sonrakileri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ördük. Son iki ilmeğim kaldı. Onların ikisini de Örüyorum. İşaretimi sağ şişime aldım. Haroşa yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde eksiltmemizi yapacağız. Her ön yüzde baştaki 2 ile işaretten sonraki ilmekleri söylüyorum arkadaşlar. Baştaki 2 ve sondaki 2 ilmeği ikisini bir öreceğiz. Ta ki ortada bu işaretin arasında bir ilmek kalasıya kadar böyle eksiltmemizi yapacağız arkadaşlar. Ön yüzlerde eksiltmemizi yapacağız. Sonrasında inşallah göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bir ilmek ortada bir ilmek kalasıya kadar yapalım. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım arkadaşlar. Ortada bir tane ilmek kalasıya kadar ördüm. Şimdi kuzu ipimize geçeceğiz. Şöyle kuzu ipimi hazırladım. Kaç tane ilmeğimiz kalmış, şunları çıkartalım, beraber sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 37 ilmeğim kaldı. Kuzu ipimi aldım, şöyle örüyorum. Haroşa yapıyoruz arkadaşlar. Önden de düz, arkadan da düz öreceğiz. Toplamda 8 sıra öreceğiz. Böyle burada ikisini birbirine bağlayalım. Diğer ipimi kesiyorum. Evet, haroşa yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Tersine geçtim. Tersinde de yine haroşa öreceğim. İkinci sıramız diyelim buna. Toplamda 8 sıra öreceğiz arkadaşlar. Bu ikinci sıramız. 8 sıra haroşa yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, 8 sıra ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamladım. Daha fazla da örülebilir. Size kalmış. Şimdi kesiyorum. 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Sol şişime takıp yine 2 ilmeğin ikisini örüyorum. İlmeğimi sol şişime takıp 2 ilmeğimi örüyorum.
Bu şekilde tamamen keselim. Evet, gördüğünüz gibi kestim arkadaşlar tamamen. İpimi biraz uzun bıraktım dikmek için. İğnemi geçirdim. Son ilmeğin içinden geçiriyorum iğnemi. Şöyle tersini çeviriyorum. Kuzu ipiyle ördüğüm yerleri yine kuzu ipiyle dikeceğim. Evet, <laughs> kendisi koptu. Tamamdır. Şimdi diğer rengimi alıyorum. İğnemi geçireceğim. Evet, iğnemi geçirdim ipime. Şöyle içerideki telini alaraktan dikeceğim. Böyle. Evet, tamamen dikelim arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Yine sonrasını göstereceğim. Evet, bitirdim arkadaşlar. İpimin fazlasını alıyorum. Düğümü attıktan sonra şöyle düzünü çevirelim. Çok da güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.